Merhaba sevgili TuruncuLevye.com takipçileri ve merhaba değerli futbol severler. Süper Lig kariyerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Mersin deplasmanındayız. Hemen söyleyeyim, UEFA yok. Evet, lanet olsun ki UEFA yok. 5. olmamıza rağmen UEFA'ya gidememişiz. Normalde kupayı alan UEFA'ya gidiyor diyorsunuz ama Türkiye Kupası oyunda olmadığı için biz 5. olduğumuz zaman UEFA'ya gidebileceğimizi düşünmüştük. Çünkü o 5.lik barını mavi mavi işaretlemişler. Ulan UEFA'ya gidemeyeceğiz, o barı niye mavi işaretliyorsun? E yalan mı kardeşim, barı niye mavi işaretliyorsun yani? Neyse, biz bunlara çok kafayı takmayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Sonuçta önümüzde bir uzun bir maraton var. Başladığımın uzun maratonuna şimdi başlayacağım. Tutturduk bir uzun maraton, uzun maraton. Hiçbir şey var mı uzun maraton? Öyle bir sıkıntı var ama. Neyse, bu sene kafayı koyduk. Delirdik, kesin birinciyiz. Birinci olmasak bile ikinciyiz. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. UEFA'ya gideceğiz. Bir şeye gideceğiz yani.
Pressure slow down.
Vallahi bırakırım yoksa kariyeri falan.
I mean, it's such an integral part of the position.
İstifa ederim. Antrenörlük kariyerim son bulur burada.
Maybe that he's not what he was.
Neyse, konsantre olalım. Önümüzde Mersin deplasmanı maçı var. Önümüzde değil, hatta şu an başladı yani.
And gone again.
Bravo Brent. Yürü Brent. Yürü Brent. İyi çektin. İyi çektin.
In with a chance.
Brent!
Goal.
Eskişehir'in Cristiano Ronaldo'su Brent attı golü. Henüz 20 yaşında, mükemmel dişleri var, müthiş geçti rakibini. Harika bir çalım, müthiş bir vuruş. Adamın dizlerine çarpan top gol olmuş.
Good look here again.
Harika, Julian Brandt.
Play of
İyi pas.
chance.
Leite! Kalecinin üstüne.
Deflected into the net.
Müthiş bir şut kalecinin üstüne. Bravo Leite.
Well, he's hit it hard and he's hit it first time, but perhaps the keeper could have got more on that.
Bu seneki gol umutlarımızdan bir tanesi Leite. Kaleci, oha o nasıl gol? Ya böyle goller yemeyin ya.
Not worth looking at.
Bu ne ya? Zevki kalmıyor. Böyle çirkin gol mü yenir ya? Aman aman aman, bravo Brent.
The ball.
Araya da girermiş.
Ball belongs to the.
Bravo. Geçersen büyük tehlike Leite. Geçersen büyük tehlike Leite.
Here's the chance.
Kaleci sefer iyi çıkardı. Bravo.
Athleticism there to make that.
Tebrik ederiz kaleci.
And the cross coming in. Still striving to get back into this match.
Aman. Tehlikeli geldiler.
Way of it. Got to be.
Aman. Kapat kapat kapat.
Dangerous moment. In with a chance.
Bravo Bofin. Ne Bofin'i be? Bofin mi kaldı artık? Kalecinin ismini unuttum. Neydi kalecinin ismi? Nardi. Bravo Nardi.
Zengin.
Çok uzaklardan.
Oh, he's off target. Because they got the ball and they can use the advantage. It's a chance. Got to be. The keeper thought he got in the way of it.
İlla yiyeceğiz yani. Bir tane gol illa yiyeceğiz.
Into the net.
Kapat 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 kapat.
Keeps it going. Here's the chance. I'll get the shot out. It's still in play.
Aman.
Too early, offside.
Offside'miş vallahi. Gol mü oldu, offside mi oldu, out mu oldu hiçbir şey anlamadım.
Yeah, you do have to take the chance.
Ne, faul yok mu? Hoca bak bizi bitirmeye mi çalışıyorsun anlamıyorum ama ayıp ediyorsun yani.
Stopping the cross. Important job for the defender.
Bak bak bak, çıkarken yapılan hatalara bak sen ya.
Opportunity to cross it now. And he's met it with his head. That was the opportunity, really.
Dışarıda. Dışarıda. Beni sinirlendirmeyin, dışarıda o top.
Came very close to taking it, but I'm afraid it's just wide.
Yeah, well, he's been in good form. I think his teammates were fully expecting him to score there.
Hoca bitir artık. Hadi artık bitir ama. Aha kaptı Muhammed Demir. Bravo oğlum. Bravo oğlum, yürü oğlum. Güzel pas. Oyalı orada. Oyalı orada. Oyalı orada. Ve bitti. Mersin'i 2-1'lik skorla mağlup ediyoruz.
There is
Şansımın ve kısmetimin hiç tutmadığı Başakşehir'le içeride bir maç yapacağız. Hayırlısı olsun, ne diyeyim yani. Bu kez o şanssızlığı kırarız diye umut ediyorum. Bu arada seri uzun olacak. Yani bu bölüm uzun olacak. Özellikle maç anlamında uzun olacak. Kaç dakika olur bilmiyorum ama bir 7-8 maç geride bırakırız bu bölüm bittiği zaman. Çünkü UEFA yok arkadaş. UEFA yoksa ben ne anladım o işten. UEFA yoksa ligi hemen geçmemiz gerekiyor. Yoksa o iş olmaz. O iş zevkli olmaz. Kapat kapat kapat.
Semih Şentürk. It's goal!
Kaleciden hatalı bir çıkış.
With a brilliant header.
Daha dakika 6'da gol yedik Semih'ten.
Well done, powerful header. Keeping the move going. And he takes the shot. The chance after the save.
Muhammed kaleci çıkardı.
Demir. Zengin. Good forward play from them. Dangerous moment.
İyi pas.
Into the area and movement, but the referee's given the penalty.
Vurdum lan, vurdum. Vallahi penaltı. Vallahi penaltı. Kırmızı kart da verdi. Yukarıdan gördüm. Çok hızlı gördüm.
Well, he's given a penalty, and it is going to be a card, and it's a red one.
Ne oldu anlamadım ama penaltı oldu, kırmızı kart oldu.
Yeah, no complaints, and the ref certainly had no hesitation.
Ben vurmuştum üstelik yani. İyi ki de vurmamışım. Pozisyonun tekrarını seyredelim de kafalarda soru işareti kalmasın canım. Evet, Muhammed Demir aldı. Leite'ye iyi bıraktı. Leite girdi içeri. Rakibi tersten geçti. He. Kaleci topu aldıktan sonra yapılan bu müdahale. Evet. Penaltı mı değil mi? Sevgili izleyiciler. Sizin takdirinize bırakıyorum. Ben adil bir insanım. Değilse out atacağım. Penaltıysa out atmayacağım. Gol atacağım. Ne diyorsunuz? Penaltı mı diyorsunuz? O zaman hemen gol atıyorum.
That's a terrific penalty.
Leite.
Semih Şentürk. Chance from the pass. Got to be. Well, look at the defenders. They can't believe their luck.
Uf.
And he goes for goal.
Ah!
Boy, at the he came off.
Sıyırdı sıyırdı. Bravo Erkan.
Sure challenge from the defender.
Çok iyi çalım.
Here he is with a chance.
Ay herif çok iyi müdahale yaptı ya.
Goalkeeper and he got to start the attack.
Vallahi arkaya atıyordum topu. Koş.
Demir. It's a quick break.
Koş. Önünde bomboş bir alan var. Koş Muhammed. Koş Muhammed. Ver pasını.
Here's the chance.
Leite attı, 2 oldu. Leite attı, bu takım hak ettiği ikinci golü buldu.
Well, it is an open goal.
İşte Muhammed iyi sürdü topu.
Keep his concentration.
Güzel de bir pas.
Let him do the simple thing well.
Leite dokundu. Topu ağlarla buluşturdu. Maçtaki ikinci golünü de attı.
Absolutely superbly. And the player working hard to stay in possession.
Kapat kapat kapat.
In with a chance. Oh, that would have been the equaliser.
Of. 10 kişi kalmış takımdan gol yemeyelim ya.
Big chance wasted.
Demir. Zengin.
Çok iyi paslaşmalar Muhammed.
What a shot. Went to hit it first time.
Offside zaten.
But didn't. Semih Şentürk. Good clean tackle. Zengin.
Yürü ben Talep. Harikasın. Harikasın. Bravo, iyi gördüm Brent'i. Yürü Brent. Verdim pasını.
Got to be. Well, you've got to compliment him for trying, but that's well off target.
Aa, iğrenç lan. Vallahi iğrenç vuruş.
And there's only 2 minutes to go.
Brent'ten iyi pas. Genç çocuk, yürü Bentaleb. Tekrar Brent topu aldı. Artık son dakikalara girdik. Haydi Brent. Yap bir şeyler. Bravo Brent. İçinden geçtin adamın. Bravo. Aç ortanı.
Cross coming in. Cross into the goalkeeper's territory.
Oha, o nasıl bir tek elle almak lan?
He made sure he
Aman ama inanılmaz bir hata.
presented to the player by the opposition.
Ve maç bitti.
Final whistle goes. The game is over and the final score 2-1.
Başakşehir'i 2-1 içeride yeniyoruz. Zor da olsa. Adamlar kırmızı kart gördü. Ona rağmen vallahi tehlikelilerdi yani. Bu Başakşehir enteresan bir takım.
Team.
Bize karşı bir büyüsü var bu Başakşehir'in. Anlamlandıramadım henüz. Leite'nin hafif bir sakatlığı var. Leite'nin yerine Özkan'ı forvete çekeceğim. Ve evet, o merakla beklenen arkadaşımızı oyuna alacak mıyım diyorsunuz. Fernandez'den bahsediyorum. Almayacağım. Alanzinho'yu oyuna alacağım. Kendisi yeni transferim. Almıyorum lan Fernandez'i oyuna. Almıyorum. Akhisar deplasmanındayım. 3 puan için gidiyorum her zaman olduğu gibi. Özkan Demir forvette. Alanzinho sağda, Brent solda. Bakalım nasıl bir performans olacak. Belki Alanzinho forvete çekerim. Belki Alanzinho ortaya çekerim. Erkan'ı sağa çekerim. Belki Erkan'ı forvete bile çekerim. Belki Fernandez'i bile oyuna alabilirim. Bilmiyorum. Göreceğiz. Aa, kalede Oğuz Dağlaroğlu var.
Martin Tyler and Alan.
Vay be. CM oynadığım günler aklıma geldi.
Kapat.
Here's the header.
Yemeyin öyle goller.
Sometimes you say aim at the goalkeeper, it will veer in one side or onto the other.
Yemeyin beni sinirlendirmeyin. Kontra yürü.
This went straight at the goalkeeper.
Hep beraber. Leite yok, bakalım kontralar nasıl olacak. Yürü Brent. Ver pasını. Ulan Serdar.
He's gone in strongly and got the ball.
Ulan Serdar. İyi pas. Sen de ver iyi pas. Yürü Muhammed.
Here he is with a chance. Got to be.
Ay Muhammed zayıf vurdun ya. Sağa 90 atacaksın.
Coming up now, a corner.
Çok basit bir şey. Sağa 90.
That defending team really defending.
Özgür çek Brent vuramadı. Alanzinho çok zayıf.
He's pinched it back again.
Bravo Brent. Bravo Brent, iyi kaptın.
On the attack here.
Koşuyorsun Serdar. Verdin pasını.
Demir.
Biri koşsun şuradan. Erkan koştu. Erkan atamadı ya.
Oh, he's had a crack here.
Atın artık.
It's all about making.
Great technique.
İyi pas Bentaleb'den. Brent. Açtın ortanı.
Here's the cross.
Vur kafayı Muhammed.
And he's wide, just wide.
Çok yaklaşıyoruz. Geliyor geliyor.
And the cross coming in.
Aman.
It's a fine header.
Dikkat.
It's just...
Brent, Brent. Brent yürü. Ya ayağını sokma bir Muhammed. Allah Allah. Kıskanç mısın nesin oğlum, anlamadım ki.
Here's the chance.
Kapat.
Oh, well reached by the...
Bravo nerede?
And the defender has seen it coming and coped with it.
Sakin sakin.
Home team ready to make a change. Zengin. Got to be. Still a chance.
Muhammed.
That's a good save.
Güzel döndüm vurdum. Ama olmadı be.
This will be a key moment. It could work for them. It could work against them, this change.
Yürü çörekçi. Dışa verdin. Alanzinho. İyi geçtin.
Great chance. Got
Alanzinho! Alanzinho müthiş bir çalım. Müthiş bir çalım, müthiş bir gol.
And what a finish this was.
İzleyelim.
Really did put his boot through it from down the left-hand side.
Harika geçiyor rakibini. Harika bir vuruş. Oynamadı belki ama bu adam tecrübesini ve yeteneğini gene gösteriyor.
goal worth looking at again, isn't it?
Ne zaman girerse girsin. Müthiş çalım, müthiş gol. Serdar biraz forvette afalladı. Hadi o beklenilen ismi oyuna alalım. Brent forvet alacağım. Beklenilen isim Fernandez'i oyuna alacağım. Bakalım ne yapacak kendisi.
Well, Still trying.
İyi ortamı.
Tried to steer it into the box.
Aa, Brent yapma.
Hasn't hit the target.
Altı pas içinden ona dokunamadın ya.
Fantastic free kick.
Böyle bir gol olamaz. Ya sen Süper Lig'de oynama arkadaşım ya. Sen başka bir ligde oyna yani. Ha bir de topu alıyor. İkinci golü atacaklar.
To hit these well, but that's one of his best.
Bilal kısaymış. Tamam, bu adam atar.
Well, that was the equaliser, and it's 1-1.
Atar da yani. Evet. Geçen de atmamış mıydı bu bize frikikten gol ya geçen sene? Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
Good play to avoid the tackle, really. He could have been damaged by that. Can't blame them. They just want to defend the position now. In with a chance.
Hemen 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 cevap geldi diyemedim.
Offside. This
Hemen hemen dedim. Hemen hemen. Yanlış konuşmayı hiç sevmem. Hemen hemen dedirtmeyin bana.
Alanzinho. Zengin. In a goal.
Aa, yapmayın ya. Ama yapmayın bunları artık.
Separate these teams day in, day out.
Doluş içeri, doluş.
Now is the opportunity to get a corner right in the nick of time. Really good defensive header. An offside call just at the moment where they thought they were going to be in to score.
Yeah, and they feel hard done by. They think that was well onside. When they look at the replays tonight, they'll see that the linesman got it right.
Bitti. 1-1 bitti maç. Ne yapalım? Bir el kısanın frikiğinden 1-1 bitti maç.
Is the end. It's all over.
Böyle olunca sinir oluyorum işte ya. Erciyes'te içeride maç yapıyoruz. Bakalım Leite iyileşmiş mi? Hafif sakatlığı devam ettiği için Leite'yi oynatmayacağım. O yüzden aynı geçen maçın ilk 11 ile aynı şekilde sahaya çıkıyoruz. Bakalım ne yapacağız?
This could be a chance.
Vur!
In with a chance. And he scores spectacularly.
Aa, gol! Gol, vallahi top dışarı çıktı sandım ha. Gol gol gol.
How's about that for composure?
Vallahi bir anda boşta kaldı kalmadı anlamadım hiçbir şey ama gol geldi.
Just dropping his shoulder, rolling it into the bottom left.
Temiz bir vuruş oldu yani.
Here is another angle on that goal.
Gerçekten temiz bir vuruş oldu. Da golü kimin attığını şu an anlamadım. O ayakkabılar Serdar'dan mı var? Evet, Serdar Özkan atmış golü.
He's shoddy defending.
Tries his luck. Oh, look at the disappointment.
Kötü. Teknik yok. Kötü vuruş.
That would have levelled it up.
Tekniksiz. Vallahi cillop gibi pas ha.
Oh, he could be in. Here's the chance. And it's there.
Bravo.
Levels the match.
Bravo. Harikasınız.
And the keeper clawing at thin air there.
Süpersiniz. Harikasınız. İnanılmazsınız.
He had no chance.
Müthişsiniz. Müthiş müthiş müthiş.
He's got his fist to that. The penalty here.
Penaltı mı? Vallahi penaltı aldım. Ne oldu bilmiyorum ama. İzleyelim. Bilmiyorum yani, tartışılabilir bir pozisyon. Penaltı da olabilir, olmayabilir. Tabii ki de penaltı yok arkadaşlar. Hakem saçma sapan bir karar vermiş yani. Out atacağım o yüzden. Çünkü ben dürüst oynarım.
That's a terrific penalty.
Out'u atamadı adam. Out'u atamadı. Olabilir bazen böyle şeyler. Ne yapalım? Şansımız işte diyelim. Geçen senenin intikamı olsun diyelim.
Where he's placed that to the left side.
Ne diyelim? Devam edelim o zaman. Aramızda kalsın bence. Bir şey yok yani bunda.
Really didn't give the
In with a chance.
Kapat artık şunu. Kapat artık şunu. Yedik. Kapatamadık, yedik. Kapatamazsan yersin.
A moment where they thought they scored, but the assistant has ruled it out.
Aa, offside'miş.
matched.
Çok iyi pas be.
Still the case here.
Bravo Özgür. Ama hoca artık ikini sarıdan at şu adamı ya.
Could go off. He's in trouble with that foul, having been booked.
Ha, bu adamın kaç oldu yani?
That's going to be a red card. A second yellow out to the away side. Time for a change.
Bomboş. Offside de yok.
Oh, he's through.
Yürü Brent.
Here's the chance.
Oha Brent. Oha.
This situation, I think. They're holding their lead, and the fans are doing their... In a goal! Tries to volley.
Vallahi yiyorduk ha.
Still seeking the goal that would bring them back.
Vallahi yiyorduk yani. Bir duran toptan yiyorduk. Çok iyi. Verdim pası.
Keeps it going well.
Pas yapalım. Acelemiz yok.
Great chance.
Verdin.
Got to be.
Alanzinho.
This could be a key.
Savunma.
Zengin.
Alanzinho gene boşta. Gelişine direkten döndü. Aman be, bir türlü sokamadık şu topu içeri.
Played into the middle.
Aa, top çıkmadı valla. Nerede, al onu.
That's too near to the keeper.
Harikasın. Harikasın. Bravo Bentaleb. İyi paslaşmalar bunlar da Brent öldü. Ve maç bitti. Bu maçı da 2-1 2-1 ilerliyoruz ha.
Referee has blew his whistle and he's blown it.
Vallahi 2-1 2-1.
That is the end of the game.
Böyle zar zor. Kırmızı kartlar, penaltılar falan filan derken ilerliyoruz.
The final score, 2-1.
Bakalım sonumuz nereye gidecek. Balıkesir deplasmanına gidiyoruz. Leite iyileşmiş durumda. Özkan sahada, Alanzinho gene yedeklerde ama Alanzinho etkili bir isim olduğunu gösterdi. Bundan sonra sık sık ilk 11'de olmasa bile sonradan oyuna girecektir diye tahmin ediyorum. En azından birini oyuna alacaksam ilk tercihim Alanzinho olacaktır. Gene 2-1'lik bir skor olsun, bizim olsun diyelim. Maça başlayalım. Bravo Brent.
Got past his man here.
Bravo Brent. Çok iyi geçtin iki kişiyi.
And here's the shot.
Ah!
If he's got any sort of power into that, he can Unal.
Değdim birilerine, değmemiş out.
Can have it back. He could cross it from here.
Aman aman aman, dikkat çocuklar, dikkat.
Here's the chance.
Yedik. Oy, yemedik. Vallahi yemedik.
Zengin. Demir.
Yürü Leite. Bravo Leite.
That's given away possession.
Geçebildin mi? Leite geçemedin Leite.
Andre Santos. They're on a great run, the visitors. Nigh perfect, not quite. They've drawn one game of the last five. They've won the other four.
Yeah, one of the form teams in this division and a team to be feared, I think. Defender just didn't get set. It wasn't in the right position.
Andre Santos. He's on to be.
Kapat.
Oh, well reached by the keeper.
Bravo Nardi.
Vargas. Can he turn away from the challenge here? Oh, he loves that, doesn't he? And it's come off for him again. In with a chance.
Aman.
Oh, so close, hit the post. And here's the shot.
Aman. Vallahi Balıkesir etkili başladı ha. Başla dedim yani devam da ediyor hala.
Good link up.
Aman. Aman kapat.
Opportunity here.
Gol olmasın. Vallahi Balıkesir hapsetti bizi.
Both teams fighting hard to get that goal to go ahead.
Hiçbir şey oynayamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz yani. Tek yapabileceğimiz şey Balıkesir'in hata yapmasını beklemek.
Turn to play. Gone for a corner. And it's a header. I have to say.
Aa, Kaminko. At onu be. Muhammed Demir alıp Alanzinho'yu oyuna alacağım. Tek forvete döndüm.
Get to that part where the player had a chance, but
Alanzinho'yu Leite'nin arkasına aldım. Bakalım Alanzinho Leite ikilisi ne yapacak?
Alanzinho.
İyi çalım. İyi çalım. Çıkardım dışa.
In with a chance.
Aman çok kötü vuruyorsun Erkan ya.
Another good effort.
Şunu sağ ayağına çaksaydın keşke.
The team really battle. Here's the chance.
Ah Leite.
Play, they've still got a chance of winning this.
Nasıl çıkardı ya? Helal olsun lan kaleciye.
the chance that they need.
Vallahi helal olsun. İyi çıkardı yani.
Simple for the referee, really. He's let the play go on. He knew what the offence was. He knew.
Balıkesir'le berabere kaldım 0-0. Alanzinho Leite değişikliğinden sonra, daha doğrusu Alanzinho Demir değişikliğinden sonra oyunun hakimiyetim arttı. Alternatif taktiğim bu olacak. Demir yeterli performans gösteremezse, takım gol atmaya sıkıntı çekerse hemen Alanzinho Demir değiştirip Alanzinho'yu geri çekeceğim. Takımımın en önemli oyuncularından Erkan Zengin sakatlanmış. Onun yerine Alanzinho'yu oyuna aldım. Tabi tahmin edebileceğiniz gibi yani. Alanzinho Bentaleb ikilisi orta sahada top koşturacak. Erkan Zengin'in sakatlığı ne kadar sürecek bakmadım valla. Umarım çok uzun sürmez. Önemli bir adam, bize lazım.
And it'll go into the middle now.
Aman be.
Great header, great goal!
Çıkamadılar kafaya ya orada.
And he saw the gap and he really did find it well with that.
Vallahi basit gol yedik yani.
And he shoots.
Gol!
The goalkeeper.
<laughs> Leite inanılmaz. Resmen şok oldum, izliyorum ne yapacak diye.
They've got the equaliser.
Ha, inanılmaz. Harika hareketler.
From a neutral point of view, it's just what we want to see.
Gerçekten harika hareketler.
Oh, what a quality finish from what a tight angle.
Sıfır açı, bacak arasına yaptı golü.
I thought he was going to score inside the box there, but no, he went for glory and he was rewarded.
Bravo Leite. İşte niye bu takımda olduğunu bir kez daha kanıtladın. Kıvrak hareketlerin ardından müthiş bir şut, müthiş bir gol. Bursa bize geçen sezonun finalinde 4-60 diye hatırlıyorum sanki.
We're all level again.
Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
1-1 the score.
Hafızam benim biraz kıttır.
Mehmet Kichi.
4-0'da 4-2 yaptık diye hatırlıyorum. Bursa maçı diye hatırlıyorum. O zaman bu maç biraz intikam maçı olsun.
And it's in! The header! Great goal!
And he's come off the forehead really solidly. Keeper no chance with that one.
Kafayı niye çıkmıyorsunuz abi? Niye izliyorsunuz ya?
And up on the scoreboard here, it says 2-1.
2 tane kafa gol yedik. Hava topundan 2 tane gol yedik.
Found his teammate well. In with a chance. They've still got an opportunity here after the goalkeeper parried it.
Vallahi cayır cayır geliyor Bursa. İyi ki bir intikam dedik.
With this goal advantage, they've now got a goal.
Tamam lan. Abartmayın. Mehmet Ekici falan filan bayağı yardırıyorlar adamlar yani.
Could be a yellow card here for that foul.
Ne faulü be.
And he goes for goal. Oh, he's had a crack here.
Well, it was all about making the right connection.
Ball back through a very good interception. Dangerous moment. Here's the chance.
Leite attı.
Yes, this is for score.
2-2. Takımın yıldızı Leite. Al şu topu.
And this is the man of the moment. No question about that with his second goal of the game.
Geçti rakibini gene. Vurdu, gol oldu.
Mehmet Ekici. He's gone for goal. Still in play here. And he goes for the chip.
Bravo Nardi be.
Somehow he saved it.
Adam kötü vurdu ama olsun. Bravo gene de Nardi.
Well, that's a lovely piece of skill.
Çek topu. Çektin.
And the away team.
Verdin pasını.
Great chance. Got to be.
Ah Muhammed. Biraz hızlı. Biraz hızlı.
It'll be a three substitutes and two of them coming on together here. And in comes the desperate to try and change.
Arka direk. Dışarıda mı? İçeride mi? Out.
Brilliant opening.
Kapat.
In with a chance.
Kapat. Kapat. Kapat.
And there it is, the goal.
Adamlar çok kolay gol attı bize ya.
And he's put them into the lead.
3 tane gol yedik. Yuh ama. Yuh.
And here's the cross. It's a good position. It's a chance. And he goes for goal with his head. Goal! Fantastic header!
Love to
Found his teammate well. He's gone for goal. Off target. Here's the chance. Push back. He's right in. And such quality in the build-up and a brilliant finish. A wonderful goal.
Offside. Offside. Salak sevinme. Hakem gözünün önünde bayrağı kaldırmış.
Match. Great chance. Got to be. You don't want to be too critical because they've given their...
Oha.
Keeping the move going. In with a chance. One by the... Here's the chance. And that was...
4-2 kaybettim gene Bursa'ya.
Well, that's it. It's over. The final whistle has gone.
Geçen şeyin aynısı oldu.
And the final...
İntikam intikam adamlar bize dalga geçti yani. Buradan ne anlıyoruz? 4 maçın üstünde maç yapınca aynı anda benim kafa uçuyormuş. 7-8 maç yaparız diye düşündük ama 6 maçta bitirelim. Benim iyice çünkü teller koptu. Ligde 3. sıradayız.
Gördüğünüz üzere Kasımpaşa ikinci sırada. Beşiktaş'ın maç eksiği var henüz. Gerçi Sivas'ın da maç eksiği var. Sivas yenerse, keza Fener de yenerse ligde 5. sıraya kadar düşüyorum. Gene ama tepelere oynuyorum. Bu sefer dediğim gibi birinci olmak hedefim. Yarıştan kopmadan birinci olamasak bile ikincilik belki. Bilmiyorum ama kopmayacağım yarıştan yani. Elimden gelenin en sonuna kadar kovalayacağım. Birinci olmak için gayret göstereceğim. Bakalım ilerleyen bölümler bize neler gösterecek. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. World Class'lı günlerle kalın. Yani gününüz klas geçsin.